Ve şununla bitiriyorum sözlerimi. Şunu da bilin. Bakın bundan emin olun. İnanın hiç kimseye amiyane tabirle gaz vermek için bunları çok inanarak söylüyorum. Bugün yaptıkları bütün hukuksuzlukların hesabı tek tek ama onlar gibi değil. Onların bizlere tanımadıkları adil yargılanma hakları ibret olsun diye onlara tanınarak bu hesap sorulacak. Çünkü sonuç değişmez. Değişmez. Bakın Suriye'de, Suriye'de bunları bilin diye söylüyorum. Suriye'de yaptıkları şu anda kara kitaba göre, kara kitap biliyorsunuz bizim ceza kanunu, T C K üç yüz altıya göre beş yıldan on iki yıla şu anda Oslo'da yaptıkları görüşme T C K üç yüz iki P K K sanıklarına uygulanan madde.